Özellikle ben de gözlerim yaşlı olarak son anları izledim. Sizi tebrik ediyorum. Hele hele o verdiğin sözü de yerine getirmen sebebiyle gerçekten çok duyguluyum. Milletçe duyguluyuz. Ve Çakıroğlu gümüşü kaptı. Sürmeneli olarak sen de altını kaptın. Ve böylece puanlarımızı da yükseltmiş oldunuz. Sizleri şahsım, ailem, milletim olarak tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle söyledikleriniz için çok teşekkür ederim. Ben iki bin on üç senesinde Sultanbeyli mitinginde yanında gelmiş, yanınıza gelmiştim dünya şampiyonu olduktan sonra.
Evet.
Demiştim ki size, orada olimpiyata gidip altın madalya alıp size söz veriyorum, size takdim edeceğim, size hediye edeceğim diye. Buradan da sözümü tutmuş olayım. Sözlerini tutan bir Buse var karşınızda. İnşallah, e, daha da güzel, e, sonuçlarla karşınıza geçmek olur. E, bu madalyamı size armağan ediyorum ve sözümü de buradan, e, tutmuş olarak, yani tutmuş bir şekilde ülkeme dönüyorum.
İnşallah külliyeye bekliyorum veya İstanbul Vahdettin Köşkü'ne.
İnşallah, inşallah Sayın Cumhurbaşkanım, alnımızın akıyla buradan ayrılıyoruz. Türk milletin gücünü herkese gösterdiğimizi düşünüyorum. İnşallah daha güzel olimpiyatlar da görürüz ve altın madalyalarımız nice nice artar diliyorum.
İnşallah yaşın zaten yeni olimpiyatlara da müsait.
yirmi üç. Evet.
İnşallah yeni altınları da alacağız.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ederim.
Benim selamımı söyler misin?
Tebrik ediyorum.
Hocamın burada selamı var. Ee, Sayın Cahit Üstüm'ü ona da veriyorum. O da birkaç kelime etsin.
Sayın Cumhurbaşkanım saygılar.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun, sağ, sağ olun Cumhurbaşkanım. Ee, e, yani bizler de ne mutlu, eğer ülkemizi mutlu edebildiysek, sizleri mutlu edebildiysek ne mutlu bize. İnşallah e, Buse ile birlikte, yine diğer sporcularımızla birlikte çok çok daha büyük başarılarla ülkemizi en güzel şekilde temsil edeceğiz. Vermiş olduğunuz destekler için, her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun Cumhurbaşkanım. Sağ olun.